İmam Buhari ve Müslim rahimehumallah'tan geliyor. Buradaki Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh hazretleri diyor ki: ey insanlar, sizden kim bir ilim öğrenirse, bir şeyi bilir duruma gelirse onu söylesin, onun gereğini yapsın, onu insanlara aktarsın. Bilmeyen kimse de felyekul Allahu alem, Allahu alem desin. Kendisine bir şey sorulduğunda o sorulan şeyi bilmiyorsa Allahu alem desin. Sorulduğunda bilmiyorsan eğer sorulan şeyin cevabını bilmiyorsan bilmiyorum demek de ilimdendir demiş Abdullah bin Mesud Hazretleri. Allah Teala Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e hitaben buyurmuş ki ben sizden herhangi bir ücret, herhangi bir karşılık istemiyorum. Ben kendiliğimden size bir şey teklif edenlerden değilim ya da şöyle de anlaşılabilir, işi zorla yokuşa sürenlerden değilim. Sad suresinin 86. ayeti. Evet, bu Abdullah bin Mesud radıyallahu anh hazretlerinin bu tavsiyesi gerçekten bir Müslüman için, hele özellikle bugün bizler için çok önemli bir rehberlik, çok önemli bir tavsiye ihtiva ediyor. Bilmediğimiz konularda bilmediğimizi söylemekten imtina etmememiz lazım. Bu bir erdemdir. İnsan cahil bir varlık. İnsana ilimden çok az şey verilmiş. İnsanın bilmemesinden daha tabii bir şey olmaz. Bilmiyorsa bilmiyordur. Her şeyi bilmek Cenab-ı Hakk'a mahsus. Melekler bile ancak onun bildirdiklerini biliyorlar. Onun bildirdikleri dışında herhangi bir bilgileri olmadığını itiraf etmekten geri durmuyorlar malum. Allah Teala Hazreti Adem'i yarattığında meleklere bir takım eşyanın isimlerini sordu. Onlar da dediler ki Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena. Seni tesbih ederiz. Bizim senin bize öğrettiğinden başka bir bilgimiz yok. İnsanlar da öyle. İnsanın her şeyi bilmesi, her konuda fikir, görüş, ilim sahibi olması mümkün değil. Eşyanın tabiatına aykırı. Dolayısıyla bilmiyorsak bilmiyoruz diyebilmeliyiz. Mutezili müfessir Zemahşeri'nin Rebi'ul Ebrar diye bir eseri var. Orada naklediyor. Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz bir gün minberdeyken kendisine birisi bir şey sormuş. Cemaatten birisi bir şey sormuş. O da bilmiyorum demiş. Soruyu soran kişi demiş ki hem minberin üstüne çıkmışsın hem de bilmiyorum diyorsun. Oluyor mu, yakışıyor mu? Hazreti Ali de demiş ki ben bildiklerim miktarınca bu minberin burasına kadar çıkabildim. Bildiklerim beni buraya çıkarttı. Eğer bilmediklerim sayesinde yükselecek olsaydım semaya çıkardım. Bunun Hazreti Ali Efendimiz'den sadır olması çok ilginçtir. Malum İmamiye Şiasına göre imamlar geçmişin geleceğin bilgisine mutlak anlamda sahiptir.
Her şeyi bilirler onlar. İlmü mâ kâne ve ilmü mâ yekûn, hepsini bilirler. Onun için Hz. Ali Efendimiz'den böyle bir şeyin suduru İmamiye'nin canını sıkıyor. Tabi bunu kabul etmelerini beklemiyoruz onlardan ama vaka bu. Selefi salihinde de bu tavrı görüyoruz. Bilmedikleri konulara açıkça aleni hiç yüksünmeden bilmiyorum diyorlar yani. İmam Malik Hazretlerinden defaatle burada nakletmiştik bu seminerlerde. Bilmediği konularda açıkça bilmiyorum diyor. İmam Ebu Hanife Hazretlerinden aklımda yanlış kalmadıysa 6 veya 12 meselede bilmediğini söylüyor. Bunu itiraf ediyor. İbn Abidin bunlardan bir kısmını sayıyor Reddül Muhtar'da, bir kısmını saymıyor ama bunların sayısı yanlış hatırlamıyorsam 12. Diğer müçtehit imamlardan da aynı şekilde, onlardan önceki tabiinden, selefi salihinden, sahabe-i kiramdan da aynı şekilde bilmedikleri konularda bilmediklerini itiraf etmekten geri durmuyorlar. Hazreti Ebu Bekir'den, Hazreti Ömer'den radıyallahu anhuma, diğer sahabilerden nakledilmiş şeyler var. Kur'an tefsirine ilişkin, ahkama ilişkin, fetvaya ilişkin bilmediklerini itiraf ettikleri çok meseleler okuyoruz tarih içerisinde. Benzeri bir nükte İmam Ebu Yusuf için anlatılır. Birisi ona bir şey sormuş, o da bilmiyorum demiş. Nasıl bilmezsin demiş, koca Şeyhülislam'sın, devletin başkadısısın, bilmiyorsun. O da demiş ki ben bildiklerim için devletten maaş alıyorum. Bilmediklerim için maaş verecek olsaydı devlet bana beytülmal yetmezdi, hazine <laughs> yetmezdi demiş. Evet, dolayısıyla bilmiyorsak bilmiyoruz diyeceğiz, bilmiyorum diyeceğiz. Bunu bir nefis meselesi yapmayacağız, yapmamamız lazım. Günümüzde özellikle arkadaşlar bunu sık sık vurgulama ihtiyacı hissediyoruz. Özellikle genç ilim yolcuları bir hevesle, bir heyecanla ilmi meselelere dalıyorlar. Hakkını vererek buna Arapçada katlul bahs diyorlar. Yani herhangi bir meseleyi sonuna kadar araştırıp o meselede bütün gücünü gayretini sarf etmeden bilgi sahibi olmak, sonra fikir sahibi olmak doğru değil. Çok sevdiğimiz insanlar olur, çok çizgisini, tarzını, tavrını benimsediğimiz insanlar olur. Onların söyledikleri bizim için hüccet olur. Bu doğrudur. Hepimiz gençliğimizde bunu yaşadık. Ben hatırlıyorum, ismini vermeyeceğim, saygı duyduğumuz, hürmet ettiğimiz bir hocamız. Üniversite yıllarındaydım ben. İlmihal yazıyordu. Heyecanla bekliyorduk hocamız o ilmihal kitabını yazsın, bütün kütüphaneyi boşaltalım, o ilmihali koyalım. Bizim dünyamızı doldurmak için bu yeterlidir diye. Ama doğru bir şey değil. Sonuçta o da bir insan. Bildiği doğruları gücü yettiği kadarıyla aktardı. 2 ciltlik bir ilmihal yazdı. Çok da güzel bir ilmihaldi. İstifade ediyoruz. Allah razı olsun, kendisine uzun ömürler versin.
Ama bütün kütüphaneyi boşaltma fikrimiz doğru değildi. Onu da kütüphanenin güzel bir köşesine koyalım, ondan da istifade edelim. Diğer ilmi mirasın bir mütemmimi olarak onu da ait olduğu yere koyalım. Doğrusu buydu. Şimdi bunu niye söyledim? Herhangi bir hoca efendiyi çok severiz, çok beğeniriz. Herhangi bir davetçiyi, bir ilim adamını, bir fikir adamını çok severiz, çok benimseriz. Onun söylediklerine, söyleyiş biçimine, tarzına, üslubuna hayran oluruz. Dolayısıyla dünyamızı o doldurur, başka bir şeye yer vermeyiz. Bu doğru değil. O da insan. Onun da yanlışları olur, doğruları olur. Onun da hataları olur, sevapları olur. Onun için sözü dinleyip en doğrusuna tabi olmak en doğrusu. Bir de bunun yanında kendi fikrimizi söylemek için acele etmeyelim. Bir konuda kanaat beyan etmek için sorulan sorulara müktesebatımıza dayalı olarak sadece cevap vermek için acele etmeyelim. Bu doğru bir şey değil. Bilene havale edelim, kaynaklara havale edelim. Kendimiz yapabiliyorsak, gidebiliyorsak kaynaklara kendimiz gidelim. Gidemiyorsak kaynaklara gidebilen insanlara havale edelim. Soru sormak ve sorulara cevap vermek acizane tespitimdir, yanlış olabilir. Günümüzde Müslüman gençlere arız olan en büyük tehlikelerden birisi. Çok soru soruyoruz ve çok cevap veriyoruz. Az bilelim, onu amele dökelim. Amelimiz daha çok olsun. Yani amelimiz bilgimizden daha çok olsun. Daha çok amel edelim. Çok şey bilmek gerçekten bir marifet değil. Çok şey bilmek amele dökmeden, onunla amel etmeden, ruhumuzu, dünyamızı, gidişatımızı onunla şekillendirmeden, onunla müzeyyen kılmadan çok şey bilmek ve sadece bunları konuşmak büyük bir risk, büyük bir tehlike. Böyle şeylere prim vermemek lazım. Ama görüyoruz, çok soruyoruz, çok cevap veriyoruz, çok tartışıyoruz. Müslüman genç kuşakların bu badireden bir şekilde kurtulması lazım. Hemen acele yalapşap ne yapalım, biz de bu ortalıktaki tartışmaların içine atlayalım, biz de bunlara ilişkin söz söyleyelim, nereden başlayalım, ne okuyalım diye sorulur bize çok. Bu doğru bir şey değil. Piyasada tartışılan, konuşulan fikirlerin sonu gelmez. Bu sizi uğraştırır. Bu sizi amelinizden, istikametinizden geri koyar. Kendi bireysel sorumluluklarınız dururken farz-ı kifaye bir işle uğraşmak akıl işi değil. Önce kendi üzerimize düşen şeyleri, farz-ı ayın şeyleri yani yapmak, onları bir hakkın yerine getirmek, ondan sonra vakit kalırsa diğer meselelere geçmek en doğrusudur.